Hazırsın değil mi? Abinle babam yukarıda. Gidiyoruz, karşılarına oturuyoruz, konuşuyoruz.
Kerem çok heyecanlandım. Ben bayağı korkuyorum şu an.
Gel gel. Beraberiz. Tamam mı? Ben senin yanındayım. Korkma.
Tamam tamam geçer şimdi geçer.
Geçer diyorsun da bayağı bayağı ellerin titriyor senin. Eğer heyecanlandıysan şu an yapmak zorunda değiliz bunu.
Yok yok olmaz. Şu an yapalım, şu an söyleyelim. Söylemezsek sanki hiçbir daha söyleyemeyecekmişiz gibi hissediyorum. Kerem sen de ne kadar meraklıymışsın hemen vazgeçmeye.
Kızım sen şu an kendi halini görsen ambulans çağırırsın. Ben senden korkuyorum. Abinden babamdan değil.
Sarıl bana.
Gel, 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 gel. Hadi bak merak etme. Belki de e, düşündüğümüz kadar kötü geçmeyecek ama sen şuna odaklan. Bu gece çok rahat uyuyacaksın. Ne oldu?
Bir şey unuttum.
Neyi? Hadi.
Bileğimi yabana atma Rıza.
Ya yine çift. Sen de var ya tam eski toprak çıktın Muhsin amca. Mahvettin bizi burada ya.
Oo, kim yeniyor?
Gel gel. Bak babam ben nasıl madara ediyor. Gel de izle.
Ee.
Çarşaf göreyim Muhsin amca.
Baba annem yok mu?
Akşam için kuaföre gitti, birazdan gelir.
Keşke olsaydı şu toplu cinnet aradan çıkardı.
Demek ki böyle olması daha iyi Kerem.
Ee, baba.
Biz geldik.
Oo! Hoş geldiniz efendim.
Biz ge geldik. Muhsin amca öpeyim.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne zahmet ettiniz?
Ya annem yaptı, ge ge getirdik
Rus salatası, Rus salatası. İyi akşamlar.
Oo, sofraya bak ya.
Oo, gel, İyi akşamlar Muhsin amcacığım.
He, şuraya bak. Hey.
Hoş geldin Nazmiye Hanım.
Maşallah ne güzel yakışmış babası kızım.
Sofraya bak be.
Güzel kızım benim. Ay canım.
Sofrada yok yok.
Ay.
Abi. Anne bak orada bak. Bak.
Ben bir doğru da getirseydin.
Kerem ne yapacağız?
Söyleyelim tek seferde bitsin gitsin hadi.
Hadi.
Ee, bir saniye, bir saniye. Of çok bağırdım. <laughs> ee, herkes bir dinleyebilir mi? Konuşmamız gereken önemli bir mesele var.
Hey, oğlum ne öyle diye ateş alır gibi <laughs> bağırdın ya.
Bunun bir ayarı yoktur zaten Melahat Hanım.
Ee,
Biz
Aa, bir, bir dakika kızım, bir dakika. Alo? Efendim? Ne? Samet'e sincap mı saldırdı?
Aa.
Ne?
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen, hemen geliyorum.
Nasıl, nasıl? Sincap küçük bir bildi biz.
Saldırmış oğlum, saldırmış.
Baba ne işi varmış abimin sincapla?
Ne bileyim oğlum, ne bileyim, saldırmış işte. Sen evdekilere söylersiniz, kusura bakmayın, hemen geliyorum ben. Hadi sen de gel,
ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Durun durun ben de geleyim, ne olur ne olur. Ne? Sin Lan sincap saldırması neymiş ya?
Dövemezseniz bebeğini de çağırın. <laughs> Sincap, sincap ya.
Aha, mahalle bekçisi hemen gider durmaz. Ya karışma, gidecek tabii ya. Allah Allah, burada oturacak mı? Anam bu adamın <laughs> başına da hep böyle garip garip haller geliyor ya.
Samet?
Ee, Samet yok yok. Samet'e sincap saldırmış.
Ne?
Sincap sincap.
Ay yok ya. Ay yiğidime sincap sürüsü mü saldırmış?
E, tut Erkut ya tut.
Aman yenge ya. Hamilesin. Öyle bayılacaksan böyle betona ta tahtaya bayılma. Ba bay bayılacaksan pofuduk ya yatağa bayıl. <laughs>
Ne diyor ya bu?
Ah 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 ah. Şöyle vereyim suyu. Sağ ol kardeşim.
Hah, geçmiş olsun. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ olun ilginiz için çok teşekkür ederim.
İyiyim iyiyim çok şükür de. Baksana halime.
Ah be Samet, ah be Samet ya. Oğlum biz sincaptan dayak yemediğin kaldı ya.
Baba öyle deme. Sincap deyip geçme vallahi kung fu tekniğiyle dövdü beni şu halime.
Samet sus. Birazdan Osmanlı teknikleriyle ben seni döveceğim. Hadi kalkalım.
Baba ağaç.
Burada kalsın oğlum ağaç. Hadi kalk yürü, arabaya sığdıramayız onu.
Yok olmaz. Arabaya yüklendiğini görmeden gitmem hiçbir yere.
Oğlum bu kadar ağacı arabaya nasıl koyacağız Allah'ını seversen ya?
Baba Hülya bekliyor evde. Ne olursun götürelim.
Allah'ım sen bana sabırlar ver ya Rabbim. Allah'ım sabırlar ver bana ya Rabbim ya.
Tamam baba sakin ol lütfen. Hallederiz bir şekilde.
Oğlum yok mu burada bir araç? Yükleyelim şunu.
Tamam ben ayarlayayım bir tane.
Tamam sağ ol. Hah, oldu mu şimdi?
Oldu oldu.
Hadi yürü o zaman hadi.
Gidelim.
Hadi kalk.
Hadi.
Nasıl ya S- S- Samet abim nasıl saldırdı onu bir, bir daha anlat ya.
Ya sorma sorma.
Ay yengem susun ya, karnım ağrı girdi.
Ay gülmeyin canım kocama artık. O evimiz için ağaç getirdi benim kahramanım.
Evet öyle.
Evet, birinci yeni yıl sincap çıkarması kahramanı.
İyi akşamlar.
Ha, oo, hoş geldiniz. Hadi geçin yerinize. Geçin.
Trafik vardı biraz, geç kaldık kusura bakma.
Bekliyoruz sizi zaten.
Ee, baba yemekten önce bir konuşma yaparsın herhalde.
Yapayım mı gerçekten?
He, yap ya.
Peki.
Efendim şöyle geriye dönüp bakıyorum. Bunca yıl ne kadar çabuk geçmiş hiç farkında değilim. E, gençken insan zamanın nasıl çabuk geçtiğini fark etmiyor. O yüzden müsaadenizle masadaki gençlere bir iki çift laf etmek istiyorum.
Tabii tabii buyurun.
Sevgili çocuklarım, hayat upuzun bir yol. Bu yolda yanınızdakinin elini hiç bırakmayın, sımsıkı tutun. Eşinizin, kardeşlerinizin, dostlarınızın. Sevgi hayattaki en büyük güçtür. En güçlü olabilmek için herkesi sevmeyi becerin. Gülümseyin. Yolda yürürken hiç tanımadığınız birine selam verin. Göreceksiniz o küçücük an bile güneş başka türlü ışıldayacak ve gününüz çok daha mutlu geçecek. Ağlayın. Sıkıldığınızda, gerildiğinizde hiç kendinizi kasmadan nerede olduğu fark etmez ağlayın, içinizi dökün. Merak edin. Merak insanı canlı tutar. Affedebilmeyi öğrenin. Ben bu yaşımda her şeyi, herkesi affettim. Yaşadığınız bütün zamanları unutun. Takvimleri, ayları, günleri, yılları. Çünkü hayat sizin mutlu olduğunuz kadardır. Her şeyin, her anın tadını çıkarın, mutlu olun. Bolluklar, bereketler, sağlıklar yıllarca hep sizin olsun. Yeni yılınız kutlu olsun, afiyet olsun.
Sen böyle güzel konuşmayı babandan öğrenmişsin. Orasını anladım.
E biraz yetenek de var tabii.
Ha bu arada doğum günümde söz verdiğim o hisse devir işlemlerini tamamladım. Sıra imzaya geldi. Canan, getir bakalım evrakları kızım.
Kerem.
Tamam, sorun yok.
Başka kalem mi lazım? Hemen getirebilirim.
<laughs> Yok oğlum yok.
Aa ne oldu ya? Teklemiyorum. Normal konuşuyorum ya.
Dili çözüldü.
Ha anneciğim vallahi çözüldü. Ya yemin ederim sevinçten oldu Muhsin amca. <laughs> Ulan görüyor musun ya şu hisseler nelere kadir ya.
Yüzde on.
Evet.
Ay babacığım ya ne gerek vardı?
Evet baba ne gerek vardı? Kalsaydı sende yani bunlar.
Saçmalama Samet.
Kerem ben bunu imzalayamam. Tam da her şeyi anlatacağımız gün olmaz.
Ayşe sen benim karımsın. Bu ailenin bir parçasısın. Tamam at o imzayı. Bir şey olmaz.
Hadi bakalım Ayşe. Sen de at imzanı.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Hadi afiyet olsun, buyurun.
Hadi herkese afiyet olsun. İyi yıllar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?